Muçi transferini kim yaptı? Muçi transferi daha önce scout ekipleri tarafından Beşiktaş almadan dedi başkan. Trabzonspor'un özellikle scout ekiplerinin de taradığı ve beğendiği bir isimdi. Hoca da bunu beğendi ve istedi. Kim istemiş? Fatih Tekke. Fatih Tekke kendi oyunu için Muçi transferini istedi. O zaman Muçi transferi Fatih Hoca'nın tekelinde. Ha, iki maçta bir şey gösteremedi. Gösteremeyeceği anlamına gelmez. Belki de gösteremeyebilir. Ama bugün tepki için çok erken. Bu futbolcunun iyi olması Trabzonspor'a yarar. Trabzonspor taraftarını mutlu eder. Bu futbolcunun daha bugünden moralini düşürmek, mental değerlerini, zihinsel değerlerini dibe çekmek, belki de stadyumda ıslıklamak, senden olmaz demek futbolcuyu düşürür. Belki de ortaya koyacağı oyunu da gösteremez. Kim kaybeder? Trabzonspor taraftarı kaybeder. Trabzonspor kaybeder. Bugünden Muçi transferinin eleştirilmesini ben anlamlı ve doğal görmüyorum. Bu cümleyi kim ortaya attıysa, Sikan'la karşılaştırıyorsa amacı Trabzonspor değildir. Amacı farklı bir şeydir. Bunu da net olarak ifade edeyim. Bu dedikoduyu kim ortaya atmış bellidir zaten. Bizim taraftar böyle durduk yere Muçi falan demez. Birini duymuştur, oradan gelmiştir. Kimden duyduğunu, kimden ettiğini de siz gayet iyi biliyorsunuz diyelim.